Gümüşcüğüm bırakır mısın? <laughs> Gümüş orada kumlarıyla oynuyor. Ay kıyamam. Çişin mi geldi aşkım? İki dakika sabredeydin. Poşetin içine işemek nedir? Kız poşete işenir mi? Hii, eşek sıpar yeri kum yaptı. Tutamadın mı iki dakika? <laughs> Ay Gümüş ya. Burada e, tuvaletini temizliyorum. Hanımefendi dayanamadı, gitti poşetin içine çişini yaptı. Akıllı kızım benim. Duramadın, bunlar ne, her yer kum yapmış. Neyse arkadaşlar, e, şöyle bir durumumuz var. Şimdi bütün e, takipçilerimiz, bütün böyle abonelerimiz sağ olsunlar geneli şey soruyorlar. Hani Gümüşü sürekli kokluyorsunuz ve mis gibi koktuğundan bahsediyorsunuz. İşte Gümüş'e parfüm mü kullanıyorsunuz diye soranlar var. Hani Gümüş gerçekten nasıl böyle övüldüğü kadar güzel mi kokuyor, nasıl böyle güzel kokuyor falan filan. Bir de ayrıyeten şöyle sorular geliyor bize. Ee, Gümüş'ün tuvalet kumunu ne olarak kullanıyorsunuz diye. Arkadaşlar birincisi e, gerçekten çok güzel kokan bir kedi. E, ben bunun tuvalet kumundan yüzde doksanının kaynaklandığına inanıyorum. Çünkü biz tuvalet kumunu sık sık değiştiriyoruz. Kızım bırakır mısın orayı? Dağıttın her yeri, dağıttın sıpa. Kumunu değiştiriyoruz. Neyse sürekli e, Gümüş'e gelen sorulardan bir tanesi işte Gümüş hani tuvalet olarak ne kullan şey tuvalet kumu olarak pardon ne kullanıyor gibicesine. Ben de canlı olarak göstermek istedim size. Şimdi Gümüş'ün tuvaletini e, yıkadık. Güzelce kuruluyorum. Kumumuz topaklandığı için. O yüzden ıslak olmaması gerekiyor. Gümüş'ün sürekli e, tuvaletini temizliyorum. Mesela sabah kalktığımda tuvaletini temizliyorum. Dört buçuk gibi falan işten geliyorum. Ben işten geldiğimde direkt tuvaletini temizliyorum. Yatmadan önce temizliyorum. Günde üç dört defa temizliyorum. Hatta bazen e, tuvalet ihtiyacını giderdiğini gördüğümde hemen arkasından gelip temizliyorum. Hiçbir zaman bekletmiyorum açıkçası. <laughs> Gümüş burada bana dillik vermiyor. Kızım bir durur musun? Bir dur bir tane. Evet, kuruluyorum, hemen geliyor. Şimdi Gümüş'ün tuvaletini kuruladım arkadaşlar. Bugün benim e, tuvalet kumum geldi. Eskimişti, yenisini almam gerekiyordu. Kargom geldi bugün. Hemen açıyorum. Evet kızım. Tuvaletin gelmiş. Yenileyelim de yine mis gibi kok, tamam mı? Yardım etmene gerek yok. Hadi iyi, hadi yardım et. Tut o zaman. Tut, çek bunu. Çek kızım. Bütün soran arkadaşlara gelsin. Hangi kumu kullanıyorsunuz diye soranlara, kumundan memnun olmayanlara. <laughs> Gümüşün üzerine düşüyordu bu arada. Bu şekilde bir dakika arkadaşlar, açamadım. Hemen açıyorum. Evet açtım. Tuvalet kumumuz bu arkadaşlar. Ben bundan çok memnunum. Ee, Vanket'in karbonlu bu şekilde tuvalet kumumuz. Ben çok seviyorum açıkçası. Hava alıyor, koku yapmıyor. Hele hele kediniz büyüdükçe böyle e, tuvaletleri daha fazla kokuyor. Ama böyle olduğu zaman bu ya bu kumu kullandığınız zaman koku yapmıyor açıkçası. Kendi odanıza bile bırakabiliyorsunuz tuvaletini. Hemen açıyorum bunu. Kızım bir dur bakalım.
<laughs> Yerim seni deliklerden bakar. Aşkım heyecanla bekler o da. Hı. Şurayı da keseyim. Tek elle olunca kusura bakmayın. Çok fazla şey yapamıyorum. Kumumuz bu şekilde. Böyle. Hemen döküyorum size göstermek için. Gümüşcüğüm bir müsaade et. Ve gümüşe yetecek kadar ayarlıyorum arkadaşlar ben. on litrelik alıyorum zaten. Hemen bakıyorum. Yeter mi? Kızım bir müsaade eder misin aşkım? Ee, bu kumun bir özelliğini seviyorum. Hem dediğim gibi kötü koku yapmıyor arkadaşlar. Hem de şöyle bir şey var. Heh, Gümüş hemen <laughs> tuvaletine oturdu bile. Kızım bir düzenleseydim aşkım. Akıllım bir düzeltseydim kumunu. <laughs> Şurası da ruj olmuş çok öpmekten. Dur temizleyeyim. <laughs> Hadi kapat üstünü. Kapat kızım. Hı. Aferin. Kapat kızım kapat. Hı? Ellerine sağlık. Tamam yeter. Yeter kız yeter. Yeter. Hemen bir kokunu bırakacaksın değil mi? Sanki evde senden başka kedi var Gümüş. Aa, bizim işimiz çoğaldı arkadaşlar. Videoyu burada duraklatıyorum. İşimiz bittikten sonra devam edeceğim. Hadi kapat üstünü. Göstermiyorum ben. Heh, kapat kızım. Kapat kapat. Aferin aferin aferin. Heh. Tamam benim temiz kızım yeter. Bu arada kumun az olduğunu <laughs> görüyorum. Biraz daha ekleyecektim ama e, Gümüş sıkışınca durmak zorunda kaldım. Kızım temizleyebilir miyim tuvaletini? Bir müsaade et. Hadi çık. Hadi çık annem. Heh. Hadi çık kızım. Hadi boncuğum. Şimdi bildiğim kadarıyla şuraya bir çişini yaptı. Bu şekilde zaten topaklanan bir kum. Aşkım bir çekil o poşet. Bak o çok çöp poşeti o. Hı. Buraya koyalım şimdilik çişlerini. Bu şekilde arkadaşlar topaklanan bir kum. Yani güzel oluyor. Dediğim gibi hani koku barındırmıyor. Hiçbir şekilde kokusunu yaymıyor dışarıya. Hemen şöyle bakıyorum. Tozlanmaydı falan yok zaten. Sıfır toz. Bir evde eğer kedi besliyorsanız gerçekten tuvalet kumu çok önemli bana göre. Şimdi ben biraz daha ekleyeceğim. Normalde e, kabımız büyük olduğu için beş kilo yetmiyor. O yüzden kızım o da temiz.
<laughs> Gümüş'ün böyle bir huyu var arkadaşlar. Böyle e, tuvaletini yaptıktan sonra ben bununla temizlediğimde kabını da kokuyor. Kokluyor. Eğer böyle kabı kokuyorsa onu böyle ittiriyor, sürüklüyor, bana getiriyor. Hani yıka dercesine. Eğer kokmuyorsa tamam, rahat bırakıyor, gidiyor açıkçası. Neyse, ben normalde e, kabımız dediğim gibi büyük olduğu için beş kilo bana yetmiyor. <clears throat> altı altı buçuk kilo falan koymak zorunda kalıyorum. O zaman Gümüş daha çok rahat ediyor. Hemen kumundan biraz daha ekleyeceğim. Kusura bakmayın, tek elle çekmek zorundayım. O yüzden çok düzgün çekemiyor olabilirim. Biraz daha ekledim dediğim gibi. Şimdi bu kumu güzelce yayıyorum bu şekilde. Hani bol kum olduğu zaman e, Gümüş daha rahat ediyor. Bir de tuvaletimiz çok fazla batmıyor. E, çünkü dibine bulaşma riski sıfır oluyor. Bir de kürek seçimi olarak mesela bende üç çeşit kürek var. Ben dışarıdan da almıştım. Mesela bu kürekten çok fazla memnun değilim. Arasından kaçırabiliyor arkadaşlar Gümüş'ün tuvaletini. Ama mesela ben bu küreği ayrı satın aldım. Bu kürekten daha çok memnunum. E, delikleri çok küçük olduğu için zaten hiçbir şekilde fire vermiyor. Bu sayede de kumunuz çok fazla kirlenmiyor. Tuvaletimiz dediğim gibi bu şekilde e, altı altı buçuk litre olacak şekilde altı altı buçuk kilosunu koydum ben. Ee, şimdi tuvaletimizi kapatıyorum. Gümüş geldi o sırada. Zaten tuvaletine dokundurmayı çok sevmiyor. Benden başkası dokununca rahatsız oluyor otomatikman. Tamam kızım. <laughs> Tamam, senin tuvaletine bir şey yapmıyorum ben. <laughs> Bu şekilde hazır tuvaletimiz. Hadi bakalım Gümüşcüğüm. Bir müsaade et de tuvaletini yerine koyalım hadi. Ayakların sıkışmasın annem, dur. Hı. Bu şekilde arkadaşlar tuvaletimiz hazır. Ee, bu kumdan çok çok memnunum. Dediğim gibi kum soranlar için çekiyorum bunu. Tekrar göstereceğim kumu. Kumumuz şu şekilde. Böyle. Karbonlu bir kum. Koku yapmıyor zaten. Ben bunun on litresini alıyorum. Burada da yazıyor zaten aktif karbonlu diye. Evet, senin kumun. Hı, bir müsaade et. Bunu kaldıracağım. Ee, çok geç sürede kirleniyor zaten. Dediğim gibi kolay kolay koku yapmıyor. Onu sonrasında kullanacağım. Bu kumu tavsiye ediyorum kedisi olanlar için. Kullanmak isteyenler alabilir arkadaşlar. Memnun kalacağınıza eminim.